Sivas direksiyon sınavı motor parkurunu çekeceğim ben. Direksiyon sınavı için kullanacağımız parkur. Birinci parkur olarak başlayalım. E, arabanın önüne geçiyoruz motorda. Hadi başla dedikleri zaman sol sinyalimizi açıp kalkışımızı sol sinyalle yapacağız. Gittiğimiz yer kulübenin sağ tarafı. Yani burada dur levhası var. Motorda özellikle bu gibi yerlerde omuz üstü bakışa ciddi dikkat ediyorlar. Yani kafamızı komple sol tarafa önce, soldan araba olmadığını göreceğiz. Sonra sağ tarafa çevirip sağdan araba olmadığını göreceğiz. Sonra geçişimizi yapıyoruz. Eğer solda ve sağda araba varsa mutlaka duracaksın. Polis okulunun önündeyiz. Ee, bu yoldan dümdüz aşağı iniyoruz. Kavşaktan sola döneceğiz. Bunun için sinyalimizi verdik. Yine kavşak böyle kafamızda sağa solu kontrol edeceğiz. Dönüşümüzü yapıyoruz. Birinci parkurda buradan sağ tarafa dönüyoruz. Bunun için sağ sinyalimizi açtık. Bu kavşakta araç olarak geçiş üstünlüğü senin ama yaya olarak yaya geçişlerine dikkat etmen gerekiyor. Burada yaya varsa mutlaka yol vereceğiz. Şu an önümüzdeki araba mesela yayalara yol verdi. Dönerken bu köşede yaya varsa mutlaka yol vereceğiz. Risk almadan kontrollü bir şekilde dönüşümüzü yapıyoruz. Buradan üst yola çıkacağız. Burası zorunlu yol olduğu için buraya sağ sinyali açmıyoruz. Ama bu çıkışta sol sinyal şerit bağlantısından dolayı özellikle istiyorlar direksiyon sınavında. Hani buraya sol sinyal vereceğiz. Önce ortadaki aynadan, sonra kendi aynandan, en son da omuz üstü bakışla komple vücudunu arkaya çevirerek yolu kontrol etmen gerekiyor.
Burada sağ taraf emniyet şeridi. Emniyet şeridi normalde sınavda kırmızı hata, yani kalma sebebi. Onun için biz sağ taraftaki boşluğu kullanmıyoruz. Şimdi bazen hocalar e, buradan git diyorlar. E, derlerse orayı kullanabilirsin ama komut gelmediği sürece emniyet şeridini işgal etmeyeceğiz. Yani şu an kullandığım yol, kullandığım sinyaller, bütün her şey aslında birebir ezberlenip sınavda da aynı mantık kullanılabilir. Yani birebir sınav turu gibi tur atıyoruz. Kavşaktan dolayı böyle hafif bir yuvarlak çizer gibi yaptık. Burası arabaların geri gelme alanı. Burada sıra olabiliyor. Biz sol sinyal verip sol şeride geçtik. Eğer önün boşsa düz git. Ama önünde araba varsa sinyalle ayna kontrolü yapıp sol şeride geçebilirsin. Ne yaptık? Önümüz boşaldı. Tekrar sağ şeride geliyoruz. E, sol şeritte sürekli kalman da yine sınavda bir ihlal, yani kural hatası oluyor. Sürekli sol şeridi işgal edemiyoruz maalesef. Zaten sınavında bir hız kuralı var. Yani bütün güzergahın tamamında elli olarak kullanıyoruz. Yani ellinin üstüne çıkamadığımız için sol şeritte kalmamız çok doğru olmuyor. Yine bu kavşakların tamamında solu sağı kafamızı çevirerek kontrol edeceğiz. Şerit takibi yaparak geçiyoruz. Şeritleri bozmadan. Toki kavşağı, buradan sola döneceğiz. Yani bunun için döneceğimiz şeride geçmemiz gerekiyor. Sinyalimi verdim. Aynamdan yolu kontrol ettim. Sol şeride geçtim. Tamam. Toki kavşağı, buradan sol sinyalimiz açık. Evet, kavşağa sol şeritten girdik. Yine bulunduğumuz şeritten kavşağa devam ettireceğiz. Evet, sol şeritten çıktık. Ondan sonra orta şeride geçeceğiz. Hani şerit geçişlerinde bir de kesik çizgi, tüm çizgi kuralları var. Yani tüm çizgide şerit değişikliği yapamıyoruz. Buna da dikkat etmemiz lazım.
Bulunduğumuz yolun hızı da yine elli. Ne yapıyoruz? Şeridimizi bozmadan devam ediyoruz. Şimdi burası Migros kavşağı. Kavşaktan komple U dönüşü yapacağız. Şimdi sola döneceğiz. Bunun için yine sinyalimi verdim. Aynamı kontrol ettim. Sol şeride geçiyorum. Bu kavşakta özellikle bir ışık göstereceğim. Bu ışığa dikkat edelim. Hani sınav yığılma olduğu zaman buradaki ışıkta buralarda durmamız gerekebiliyor. Ön taraf gidiyor diye siz de gitmeyin. Işık kırmızıya dönüyor. Şu an ben beklemeyeceğim. Devam ediyorum. Hani buradaki ışıkta kalan çok fazla kişi var. Sırf ön taraf gidiyor diye gidiyoruz ama kendi ışığımıza bakmamız lazım. Ne yaptık? Kavşağa sol şeritten döndük. Yine kavşağın çıkışını sol şeritten yapacağız. Sonrasında sinyal verip orta şeride geçeceğiz. Evet, sol şeritten çıktım. Sinyalimi verdim. Ayna kontrolü yapıyorum. Arkam müsait. Orta şeride geçtim. Kavşaktan sağ tarafa döneceğiz. Burada çizgiler birleşmeden sinyalimi verip sağ tarafa geldim. Çünkü devamında çizgiler tüm çizgiye dönüyor. Sağa döneceğim için sağ şeritte olmam gerekiyor.
Yine böyle solu sağ kontrol ettim kavşakta. Şeridimi takip ederek devam ediyorum. Önümde arabalar var. Bunu en erken noktada hemen sol sinyal verdik. Sol şeride geçtik. Son ana bıraktığımızda genelde sıkışıyoruz. Yani onu fark ettiğimizde ilk noktada geçersek hemen şerit değişikliğini daha rahat edeceksin. Tekrar solda kalmamak için kendi şeridime sağ tarafa geçiyorum. Alt geçite gireceğiz. Birinci güzergahta buradan devam ediyoruz. Yani aslında geldiğimiz yerden gidiyoruz tekrar. Yani buranın dönüşünde genelde motorlarda zorlanılıyor. Yani motorda baktığın yere gidersin diye bir tabir var. Onun için kaldırımlara veya böyle çok yakın önümüze bakmayalım. Ne kadar uzağa veya döneceğin yere bakman doğru olan. Motor için güzel bir bilgi. Yani baktığın yere gidersin deniyor. Buradan sola döneceğiz. Bunun için sol sinyalimi açtım. Hani sıkışık olduğu için yüksek vitesteysen vitesini de küçült burada biraz. Burada yaya varsa ilk önce yaya geçecek. Yayaya yol vereceğiz. Yaya yoksa sol tarafın önceliği var. Soldan gelen varsa ona yol vereceğiz. Sonra sağ tarafın önceliği var. Sağdan gelen varsa ona yol vereceğiz. Yukarıdan gelen sana yol vermeli. Yol vermezse risk alma. Sonra tekrar burada yaya var. Yaya varsa yol vereceğiz.
Burada dört tane e, öncelik senin olmayan etken var. Önce yaya, sonra sol taraf, sonra sağ taraf, sonra tekrar yaya. Yani bunların bir tanesine yol vermediğin zaman da yine aynı şekilde sınavın bitmiş olacak. Yani geçiş üstünlüklerine, yaya geçişlerine özellikle dikkat ediyorlar. Tekrar sağ sinyalle dönüşümü yapıyorum. Arabaların L park alanı burası. Burada yine sıra bekleyen arabalar olabilir. Eğer araba varsa sol sinyalini verip sola geçeceksin. Arabaya geçtikten sonra tekrar sağ sinyal verip kendi yoluna geçeceksin. Burada sağdan gelen araba varsa omuz üstü bakışta sağdan gelen arabayı kontrol edip ona yol vermen gerekiyor. Sağ sinyalle alana girdik. Burada yine sağ sinyalimizi yolumuz düzeldiği zaman kapatıyoruz. Tekrar dönüş için sol sinyal açacağız. Sol sinyalimizi açtık. Buradaki dönüşlerde sol sinyalin açık kalsın hep. Buraları sol sinyalle geçiyorsun. Buradan dönerken yine yolun sağ tarafını görmelisin. Ee, baktım şu an müsait. Devam ediyorum. Kafenin önündeyiz. Buradan yine sol sinyalle döneceğiz. Dönüşümüzü yaptıktan sonra sağ sinyalimizi açıp bitirişi sağ sinyalle gerçekleştireceksin. Şu an sağ sinyalimiz açık durumda. Tamam.